Vesayetin sonu için, terörün sonu için, adalet ve kalkınmasını yukarı kaldırmış, 2023 hedeflerine kilitlenmiş yeni Türkiye için, istikrarımız, istiklal ve istikbal mücadelemiz için 15 Temmuzlar bir daha olmasın diye büyük Türkiye ideali, güçlü Uzunköprü, güçlü Türkiye için başkanlığa evet diyorum. Size de soruyorum, siz de evet diyor musunuz? Siz de evet diyor musunuz? Siz de evet diyor musunuz? Allah kazamızı mübarek eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Toplantımız hayırlara vesile olsun arkadaşlar.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o.
Rabbim Erdoğan'ı sevmek, onun aşkıyla yanmak başka bir şeydir.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Onu takip etmek başka bir şeydir. Türkiye'mizi, vatanımızı sevmek başka bir şeydir. AK Partili olmak başka bir şeydir ama burada teşkilat mensuplarımız da var.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Bizler bir dava uğruna bir görev üstlendik. Milletin saltanatı değil, onlara efendi değil, hizmetkar olmaya geldik. Ben diyorum ki bu vesileyle Rabbim üstlendiğimiz görevlerin hakkını da hesabını da vermeyi bizlere nasip eylesin arkadaşlar. Var olun, sağ olun.